Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Medet ya Hazreti Allah, medet ya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Medet ya Hazreti Ali Kerremallahu veçhehu, medet ya Gavs-ı Azam Abdülkadir Ceylani. Medet ya Seyyid Muhammed Ruhi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bilim derslerinin yirmi yedinci.sindeyiz. Nebe suresinin yirmi yedinci ayet-i kerimesinin tefsirine ulaştığımızda Allah-u Zülcelal'in bu ayet-i kerimede var olan ilimlerden birisini kaderin ahengi olarak ifade etmiştik. Kaderin ahengi insanoğlunun yeryüzünde kadere karşı söylemiş olduğu her türlü söylemin içerisinde yaptığı hataları anlamak için önemli bir ders. Bizler hayatımızın her evresinde kaderde yaşananlara karşı zaman zaman zafiyeti imaninin karşılığı olarak bu yaşananların şimdi sırası mıydı diyor olabiliriz. Ancak her birisinin sırasının geldiği bilimsel bir gerçek olarak karşımızda duruyor. Bu bilimsellik elbette ki fizik kitabında Seyyidimizin açıkça beyan edilmiş hususlarla daha iyi anlaşılabilir. Ama bugün kaderin ahengi spesifik bir konuda bilimsel alanda incelenebilecek bir halde tohum olarak ifade edilmeye çalışılacak. Elbette öncelikle ahengin ne olduğunu anlamakta fayda var. Ahenk birden fazla ve farklı unsurun bir araya gelerek anlamlı sonuç oluşturmasına denilir. Ahenk yeryüzünün matematiksel bir çıkarımıdır. Birden fazla ve birbirinden farklı olan müzik aletlerinin bir araya geldiğinde anlamlı bir ses ve nida çıkarabilmesi dengeyle değil ahenk iledir. İnsansa genellikle hayatında bir denge bekler. Oysa ki insan hayatını ayakta tutan, birden farklı frekanslarda çalışan bütün organlarının birbiriyle uyumlu ya da uyumsuz fark etmez, belli sonuçları almak üzere yapmış olduğu harekat biçimidir. Bu harekat biçimi yeryüzünde nasıl inkişaf ediyorsa biz buna kaderin ahengi diyoruz. Zira kaderin ahengi en az iki ve daha fazla, bunlar iş, insan, söz, söylem de olabilir veya eylem, etki, tepkiler de olabilir. Bir araya gelerek insan için meydana getirdiği yeni bir süreç olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bu süreçlerin her birisi insanoğlunun bir sonraki adımına geçmesi için ona duyul, ona verilmiş olan da bir imkan aynı zamanda. Zira insanoğlunun bir sonraki aşamaya geçebilmesi en az bir problemle karşılaşabilmesine bağlı.
Problemlerin her birisini insan için zorunlu ve sıkıntılı gibi görmek ne yazık ki bu manada insan zihnini kuşatıcı problemleri kabul etmek anlamına geliyor. Oysa ki Allah Azze ve Celle yeryüzünde bizlere takdir etmiş olduğu problemlerle hayatımızı devam ettirebilme imkanımızı sunuyor. İnsanoğlunun yemek yemesi aslında insan vücudunda mide için dışarıdan bakan bir gözle bakılsa bir problemdir. Çünkü midenin asiti salgılaması, bir iş yapması gerekmektedir ve öğütmesi gereken şeyler birer problemdir. Bağırsaklar, karaciğer, dalak, böbrekler ve ta sonuna kadar. Her ne varsa yaptığı her işi birer problem gibi baksalar, evet, yediğimiz bir lokma ekmek vücudumuzun tamamı için bir problemdir diyebilirsiniz. Ancak o lokmayı yemediğiniz durumdaysa gerçek bir problemle karşılaşırsınız ki o en gerçek olan ölümdür. Öyleyse insanoğlunun yeryüzünde yaşadığı hiçbir şey onun için problem değil. Aslında üzerine basarak geçeceği, yeni bir aşamaya geçeceği, onun ihtiyaçlarını doğuran bir hakikattir. Ancak bazen ihtiyaçlar zannedildiği gibi sadece güzelliklerle sonuçlanamayabilir. Herkesin başına gelenlere de kendine ait olan en az bir etken vardır. İşte insanoğlu acıktığında nasıl yemek yiyorsa hayatın içinde de yaşadığı tüm problemleri kendi eliyle ve kendi söylemiyle gerçekleştirmektedir. İnsanoğlu kendi kaderinde etken bir varlık olduğunu fark etmeyişi, kaderinde tahakkümat kuramayacağı gerçeğiyle beraber ele alınmalıdır. İnsanoğlu yapmış olduğu fiillerin dışında bir başka şeyden dolayı sorumlu tutulmadığına göre her fiilin yeryüzünde var olan bir başka şeyi tetiklemiş olması onun imtihanına, cezasına dönüşebilir. Öyleyse insanoğlunun başına gelen cezalar, imtihanlar birer problem ya da birer bela olarak adlandırılamaz. Yeryüzünde özellikle Müslümanların temizlenebilmesi ve temiz bir hayat sürerek ahirete intikalleri için gereken bu süreç, aynı zamanda ahenkli bir kaderin sürüşü için geçer, gereklidir. Bu kaderin ahengi kendi hayatımızda var olan tüm insanların her birisinin vazifesini de yerine getirmiş olmasını gerektirir. Bizler yeryüzünde yapmış olduğumuz sadece kötü söylem ya da sözlerle değil, iyi hareket, iyi söz, iyi dualarla da imtihana tabi olabiliriz. Zira talep ettiğimiz şey, yapmakta olduğumuz şeyle birebir ortaklaşadır. İnsan yapmadığı şeyin duasını yaptıkça fiiliyata dökülmemiş bir duanın içindedir. Dolayısıyla bunu yaşamaması gayet tabidir. Eğer bir şeyi yaşamak istiyor ve yaşamın içinde buna bir yer edindirmek istiyorsak, mutlak surette kabiliyeti ilahide, kabiliyette ilahi olana talip olmuşuz demektir. O halde başımıza gelen her şeyin bir veçhiyle kendi yaptıklarımızla birebir ilintili olduğunun farkında olmak zorundayız. Kendi yaptıklarımızın dışında bir başkasının yapmış olduklarının da bu etkenlik çatısı altında değerlendirilmesi gerekmektedir.
Kader ahengiyle açacak, akacaktır. Karşısında durmak istemek ve buna isyan etmek sadece isyana sebep olabilir. İsyansa insanda var olan imani kabiliyetin ortadan kaldırarak kaderin ahengine karşı durması mümkün olmayan bir yolda kaderin ahengini kavramasına engel olur. Bu da her seferinde büyük bir üzüntü, büyük bir galeyanla yeniden hayata dönmek zorunda olma bilincini ortaya koyar. İnsanoğlu yeniden hayata başlamak için her bir adım attığında bir önceki adımların gereklerini yerine getirmiş olması beklenirken Cenab-ı Hakk'ın takdiridir bu, o yüzden başıma belalar geldi demek, Cenab-ı Hak'tan onun yaratmasını isteyen insanoğlunun tabiri caizse hakikatten uzaklaşarak isyana mütealli bir hayat sürmesinin de bir başka veçi olduğunu söylemek gerekiyor. İnsanoğlu hem isyan etmediğini söyleyip hem de isyankar bir hayatın içerisinde kaderin ahenkle onu bir yerden bir yere götüreceği inancıyla hareket ediyor olsaydı, o zaman yeryüzünde atmış olduğu hiçbir adım için problem diyemezdi. Problem, sonucu belli olan, sonucu mutlak surette ulaşılabilen ve her sonucuyla yeni bir başlangıca vesile olan anlamına gelir. Ancak kelimelerimizi değiştiren zihniyet, problemleri çözülemez, anlaşılamaz, ardı arkası kesilmez ve sürekli insana zorluk veren şeyler olarak adlandırmakta. Bir insan ömrü hayatı boyunca bu mantıkla bakıldığında hiçbir zaman sonuna kadar zorluklarla imtihan olmuyor. Ancak insanoğlu kendisine takdir etmiş olduğu şeyin kendisine zorluk diyerek kendisini zora koşuyor. Halbuki bir insanın ödeyebileceği rakamla bir başka insanın ödeyebileceği rakam aynı olmamakla beraber başımıza gelen süreçlerdeki maddi kayıpların her birisi aslında yeni bir maddi kazancın gelmesi için de bir vesileyi oluşturuyor. İnsanoğlu ya bu vesileyi hakikatiyle ve helaliyle elde etmiş olacak ya da haramıyla bu yolun içinde olacaktır. Nihayet bu döngü kendisini tamamladığında kader bütüncül bir ahenk içerisinde dünyanın varoluşundan yok oluşuna kadar, bütün alemlerin varoluşundan yok oluşuna kadar gereken sürecin her birisinde kendisine takdir edilmiş olan imkanı kullanmaktadır. Hakikatiyle düşünürseniz yeryüzünde varoluşumuza vesile olacak olan, alemlerdeki bütün canlı olan varlıkların bize hizmet ettiği gerçeği bu kaderin ahenginden zaten kaçışın mümkün olmadığını göstermektedir. Öyleyse var olan şeylerin problem gibi algılanması aynı zamanda isyana, isyanın galebe çalmış olduğu, imanın zafiyete uğramış olduğu bir yerde mümkün olur. Bu yer bizim için acıklı ve eziyetlidir.
Bu eziyetin altında kalmak istemiyor, hakkıyla ve hakikatiyle kaderin ahengi içindeki psikolojiyle yaşamak istiyorsak, yaşadığımız hiçbir şeye problem diyemez, hiçbirini sorun olarak göremeyiz. Her problemin içerisinde kendimizin hangi noktada etken olduğunun farkına varabilmek, bir sonraki aşamada oluşacak gerçeğin kendimiz için daha hayırlı sonuçlar doğurabilmesi adına bir gelişim süreci olduğunu görmek gerekiyor. Kaderin ahengi bugün bilim dünyasında özellikle psikiyatri alanında çalışanlar için mutlak surette uygulanması gereken yeni bir terapi metodu ya da anlayış biçimi olarak yeniden ele alındığı gün insanoğlu problemlerle boğuşan değil, problemlerle daha güzel yarınlara ulaşabilen bir canlı olduğunu elbette görmeye başlayacaktır. Cenab-ı Hak böyle görebilenlerden olmayı Seyyidimize hayırlısıyla ve hakkıyla öğrenci, talebe olabilmeyi bizlere nasibi müyesser eylesin. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.